Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Konum bildiriyorum.
Derinle kanalındasınız.
Hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Minnoş dükkan sözüm vardı. Ne yapacağız? Şöyle bir minnoş turu yapalım mı kızlar?
Evet.
Evet ama minnoşa girip ne yapalım? Ee, bence tek renk gibi bir şey yapalım. Tek renk yapalım derin.
Tek renk pembe.
Tek renk pembe. Laf ağızdan bir kere çıkar.
Evet pembe.
Pembe dediler.
Pembe.
Tamam o zaman tek renk pembe videosu geliyor. Harika ürünler.
Zaten burada pembe. <laughs> Evet pembe.
<laughs> Evet arkadaşlar, minnoş artık bilmeyen kalmadı. Bizim artık e, bir ayağımız hep minnoşta gibi değil mi derin?
Evet.
<laughs>
Ve arkadaşlar ben böyle simli, kromli karakterle ve malzemelerle bir cetvel gördüm.
Ya doymadı arkadaşlar. Kırtasiyeye e, doymadı, doyuramadım derini. Kırtasiye ürünlerini çok seviyor. Gerçi hepiniz çok seviyorsunuz. E, o zaman tek renk pembe alışveriş. Her şey pembe, tamam mı Derin?
Bekle ben geldim. Her şey pembe.
Her şey pembe çekiyoruz. Videoya like attıysak o zaman pembe turumuz başlasın. Hazır mısınız?
Evet arkadaşlar ama ben çıkışta tatlı yemek istiyorum.
Ee, yemek yemedik. Tatlıyı sonra ya. Tatlıyı sonra. Evet, şöyle bir sepet alalım. Aa, o pembe mi? Tamam, o daha pembe. Elimi çizdim. Elimi yaraladım.
Derin yalnız
İnanmıyorum. Bakar mısınız? Boyası elime çıktı ve elimi çizdirdim sepete.
Bakayım.
Oy annesinin bebeği.
Evet ben bir tane bunlardan aldım.
Şunların güzelliğine bak, ıslak mendiller.
Benimle ıslak mendille evleneyim.
<laughs> Bakabilir miyim?
Derin bak şurada var.
Ama pembe derin.
Derin burada var. Aa, doğru.
Derin çok güzel.
Pembe. Pembe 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 pembe.
Pembe. Bence bu çok güzel. Evet derin. Tek renk pembe hem de. Tamam mı?
Evet ben unutmuşum pembe olduğunu.
Evet şöyle.
Aa, ben bunu alacağım.
O kurabiyeler kırılmasın. Şimdi kırılmasın.
Ben ondan aldım derin. Çok güzel.
Ben sana ama şeker hamurlu kurabiye yapmıştım, yemiyorsun. Çok sert olduğu için. Kurabiye almayalım boşuna. E, derin sepetini alır mısın bebeğim? Ver Aylin, ben alayım. Şöyle pembe bir tane ıslak mendil koyduk.
Kanka çok tatlı.
Evet.
Bir tane bundan aldım.
Evet. Bir tane şöyle cross terlik e, süsü aldık arkadaşlar.
Derin burada da bir sürü şey var. Aa,
Başka neye bakacaksın?
çok güzel.
Tamam hadi bundan uzun süredir almıyorum. Bir tane böyle.
Bu ne?
O ne? Ama pembe değil, beyaz.
Oha.
Pe- Beyazlı pembeli. Neyse önce pembe bakalım Derincim.
Arkadaşlar ben bir şey buldum.
Ne buldun?
Anne.
Ne buldun? Göster bakayım. Pembe eldiven. Yaz geliyor.
Çoğu el, pembe.
Yaz geliyor.
Abo.
<laughs> Derin senin bunlardan var.
Pardon.
Olmasaydı bir tane böyle alırdım. Yine buradan almıştık değil mi? Beyazlı. Takar mısın bir kulağına?
Bunu almıştım.
Tamam. Takar mısın bunu bir kulağına?
Ama benimki böyle açılıyor.
Aa, ötüyor. Bir dakika.
<laughs> Yapsana be.
Çok güzel.
Evet. Hadi pembe bir şeylere bakalım Deroş'um. Deroş gözlerini kapat, bana doğru gel. Gel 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 gel. Aç. Derin bunu alalım mı? Derin çok güzel. <laughs> Tamam, bunu alıyoruz. Böyle pembe bir Hello Kitty'li küçük bir el çantası gibi. Yani içine mesela bir yere giderken kalemlerini koyabilir, şeylerin, bir makyaj malzemesi bir şey koyabilir. Derin ben bunu da çok sevdim aslında. Çok güzel değil mi?
Aa. Mor değil.
Pembe değil.
Pembe.
Karı, içinde mavi var, turuncu var, karışık. Tek renk pembe çekiyoruz. Ve tek renk pembe bir kalem buldum Derincim. Derin bu kalem çok tatlı değil mi?
Ay bir şey.
Bak bu kalem çok tatlı. Pembe. Bir tane alalım mı bunu?
Düz normal bir şey. Tamam alalım.
Tamam pembe.
Arkadaşlar silgi, uçlu silgi.
Bence bunu almayalım. Tamam bakacağım ona ama sana bir şey göstereyim. Sen gözünün önünde hiçbir şey görmüyorsun.
Derin. Onların aynısından bende var.
Bu kurşun kalem.
Derin baksana.
Evet. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Buna bakar mısın?
Çok güzel. Oh, oha.
Derin çok tatlı değil mi?
Oha. Oha.
<laughs> Gösterir misin onu bana yakından? Bu nasıl bu kalem?
Bunu
Buradan ucu açılıyor galiba. Ama bunun ucunu yapıştırmışlar.
evet.
Hepsi mi aynı? Bir bakmak istiyorum. Hmm. Bunu alalım.
Tamam.
Ama bu mor. Ucu mor. Ucu pembe olan alalım. Hayır, onun ucu kırılmış, bantlamışlar galiba. Bak bu pembe. Gördün mü? Burası da pembe.
Tamam. Evet arkadaşlar ben
Bir tane de. Tamam, bu da pembe. Ana rengimiz pembe.
Derin o şey.
Tamam hadi bir tane de pembe toka alalım. <gasps> Bir şey göstereceğim. Bu ne?
Hayır çok iyi. Ben evet çok
Çok tatlı. Taksana eline bir çantayı. Derin ya çok güzel. Alalım. Hayır öyle takılmaz. Böyle takılır. Koluna bileğine tak. Evet. Çok güzel oldu.
şey arkadaşlar bakın şimdi.
Alalım mı?
İçinde
Tamam. İçinde defter var, kalem var ve silgi var.
arkadaşlar ben dansa dansa giderken defter alıyorum bunu.
Sticker var. Evet.
Çok güzel oluyor.
Tamam, bir tane de bunu alıyoruz. Buradan çıkalım mı?
Aa kalem tıraşa bak.
Ama kalem tıraş kullanmıyorsunuz.
<laughs>
Çünkü neden? Uçlu kalem kullanıyorsunuz.
Evet.
Kalem tıraş almayalım. Bırak onu.
İkini aldım.
Bu tarafa geçelim bak. Buradan geçelim mi?
Bir tarafa gidelim. Burada bir konsept var.
Tamam. Çok güzel. Yeşil, mavi, sarı ve mor tonlarında. Bak ne yapalım biliyor musun? Bir dahaki minnoş turumuzda da böyle bir yeşil çekelim. Tek renk yeşil.
Derin.
Ama mıknatıs yazı tahtası. Yani aşkım evet video çekiyoruz ama ihtiyacımız olan alalım bence. Tamam, burası mor ayrıca. Buraya bakmıyoruz.
Mor mu? Mor mu?
Hı? Mor evet. Pembe o.
Mor mu?
Pembe. Bu ne? Fosforlu kalem.
Derin hani Elif Beren'dekine çok benzer bir Evet, ben bundan alacağım.
Aa. Evet.
Ben bunu çok istiyorum.
Tamam.
Pembe.
Ama ne o? Kalem açacağım mı?
Evet. Evet.
Ama uçlu kalem kullanıyorsun.
Ama ben hep unutuyorum ya.
Evet, uçlu kalem kullandığın için.
Bir tane pembe uç alayım.
Evet, ucumuz bir azalmıştı zaten.
Sıfır yedi evet.
Evet, sıfır yedi.
Derin.
Şöyle bir tane pembe uç alıyoruz.
Ama <laughs> tamam.
Bir şey söyleyeceğim ya. Şunlara bakar mısın Derin? Bunlar yeni gelmiş. Kalem tıraş ama. Yani çok güzel değiller mi arkadaşlar? Bakar mısınız?
Size bir şey göstereyim. Bu, bunun da aynısını, aynısının ailinde var.
Hmm. Ay evet Aylin. Çok güzeller.
Çok tatlı ama beyaz.
Bunlar da tıraş. Hayır pembe ama sen... Ya çok güzel. Ben dayanamıyorum bunlara. Eyvah düşürdüm.
Bunlar da pembe.
Ay evet onu da, onu daha önce görmüştüm ama bunlar yeni gelmiş arkadaşlar galiba.
Arkadaşlar bir şey deneyeceğim. Bir saniye.
Hayır açma.
Bir saniye. Ha ben ben dönüyor sandım böyle.
Evet. Evet. Hadi biraz bu tarafa geçelim mi Deroş'um?
Aa,
Uçlu kalemler burada bak. Pembe. A- alabilirsin.
pembe bende. Şurada var pembe, bak pembe.
Pembe. Pembe gönlüm sende.
Şurada da var pembe.
Derin. Çok tatlı.
Aa, sarısı bende var.
Evet.
Derin bu.
Derin şunlar da çok güzel.
Bu vardı.
Ama pembe değil.
Aa. Buldum.
Derin bir şey söyleyeceğim. Bak yumurtlayan kalem. Az önceki aldığın defterde takım. O kediliydi, bu köpekli. Çok güzel ama bu yumurtlayan kalem.
Aa.
Sen uçlu kalem istiyorsun.
Derin.
Derin bu da çok güzel pembe. Alalım mı bunu?
Ne?
<laughs> Tamam, bir tane de bu pembe uçlu kalem alıyoruz. Devam edelim.
Bir dakika, ben benim benim senin poposu kırıldı.
Uçlu kalem.
Kanka üst
Tamam işte bu var. Bu daha güzel.
Tamam. Kanka sadece burası yok.
Tamam bunu alalım. Bu daha güzel. Stabilo almıyoruz. Stabilo evde dolu yeterince.
Tamam, kayacaktın sen.
Ee, şunlara bakalım. Bunlara hiç bakmadık. Bunlar ne? Aç. Aa, kilitli defter.
Anahtarı buradan.
Anahtarı da burada. Aa, kalemi de var yanında küçücük.
Aa!
Ne kadarmış? Bakalım arkadaşlar fiyatına. Fiyatı yazmıyor. Hadi gelin hep birlikte okutalım.
Yazıyor.
Yazıyor mu? üç yüz elli lira. Bence çok pahalı bu. üç yüz elli lira için. Çok çok pahalı.
Çok iyi.
Evet. Burada bir şey buldum. Pembe flamingolu. Bu ne? Böyle. Böyle. Bu dolma kalem ama. Bu tarafını indirince siyah dolma kalem. Bu tarafını indirince mavi dolma kalem oluyor.
Derin.
Çok güzel. Ne kadarmış?
Anne hadi bir de leblebi yaz.
Ya yazamam artık. Bunu bir okut bakalım.
Anne.
Fiyatı ne kadarmış? Gel arkadaşlara birlikte gösterelim ne kadarmış. Hızlı bir şekilde.
İyi bence.
Evet. Ee, sakince yavaşça yerine bırakıyoruz. Yavaş bir şekilde. beş yüz elli lira dedi ve çok pahalı.
Çok güzel.
Çok pahalı. Aa, çok güzel uçlu kalem.
Hem de ışığı yanıyor.
Hii, çok güzel arkadaşlar. Şöyle göster arkadaşlarımız da gör. Bu kalemi alıyoruz. Evet, bu kalemi ben de alırım.
Arkadaşlar şimdi ben bir tane bir silgi
Bir şey söyleyeceğim. Şunu ne kadar güzel yapmışlar. Birinci sınıf çocuklar için kutularda oluyordu eskiden bizim ve kutuların altı çok çabuk açılıyordu.
evet, alalım.
Plastik sert kutular. Böyle yani cüzdan gibi yapmaları çok güzel olmuş bence.
Bir de arkadaşlar bir tane şey vardı. Silgi vardı ama böyle gizli bir silgi.
Şu çok güzel kalem kutusu.
Hani bir tane kutu var.
Nasıl gizli bir silgi? Gel bu tarafa gidelim, bulalım bakalım.
Ama üst katta o. Üst katta.
Tamam, üst kata şuraya bakalım o zaman. Hemen üst kata çıkalım.
Anne bir tane bir şey ben bir tane bir stabil aldım.
Oğlum. Ama minik stabilolarımız çok fazla bebeğim. İhtiyaç dışı bir şey almayalım bence. Aa, şunlara bakın.
Bir saniye.
Arkadaşlar lollipoplu fosforlu kalemler <laughs> gelmiş. Çok güzeller. Bakar mısınız? Ne yapıyorsun? <laughs> Derinle yazıyor arkadaşlar kağıda. <laughs> Evet arkadaşlar. Kanalımıza hala abone değilsiniz. Hemen abone olun.
Arkadaşlar buraya gelenler şunu çekebilir mi? Bunun fotoğrafını çekip bana alsınlar.
Evet. Bunun fotoğrafını çekip bize atsınlar. Bir şey göstereceğim Derin. Kapat gözlerini. Kapat gözlerini. Ya da açtın gözlerini.
Bakmayacağım.
Bakar mısın şunun tatlılığına?
Çok tatlı.
Patili.
<gasps> Anne ne olur alalım.
Derin bu çok güzel. Tamam oğlum. <laughs> Ya ben de dayanamadım arkadaşlar. Patili olduğu için. Açık pembe bu da. Deroş'um kalemden artık çıkalım mı?
Anne ben bir tane kalem istiyorum. Pembe bak.
Üç tane kalem aldık.
Açık pembe, en açık pembe, biraz koyu pembe.
Hayır. Bunları ben biliyorum. Bunlar çok pahalı. Bu çok pahalı bir ürün.
Bir tane alalım.
Bence kalem derin. Kalem kotamızı doldurduk.
Tamam.
Ee, devam.
Bu çok tatlı. Ay, anne bu çok tatlı.
Ay bu ne?
Bak böyle yapıyorsun lambası yanıyor. Böyle yapıyorsun lambası yanıyor.
Ee, yanmıyor.
Ama şu an pili yok. Hadi be.
Pilli mi bunlar? Hayır, bunlar şarjlı. Bakar mısın?
Evet şarjı böyle yapıyorsun açılıyor.
Aşkım bin altı yüz otuz liraymış. Var mı bin altı yüz otuz lira?
Bir saniye. Bir saniye.
bin altı yüz otuz lira verir misin sen ona? Tamam, ver parandan. Ya bir şey söyleyeceğim. Hadi bu tarafa gidelim. Bu tarafa gidelim artık.
Anne şu etmişti. Şurada bir şey.
Tamam hadi.
İşte. Derin.
Şimdi biz üst kata çıktık arkadaşlar.
<gasps> Ay.
Pembe burada neler var diye bakıyoruz. Pembe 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 gönlüm sende.
Aa.
Pembe gönlüm sende.
Derin.
Çok derin pembe.
Derin baksana çok güzel.
Bu da çok güzel. Şunu alalım.
Bunun içinde ne var bir saniye. Kanka mum var mum.
Mum.
Çok güzel kokuyor. Bende şu var.
Açar mısın bir koklayayım derin?
Bende bu var.
Aa, kendini kaybetti. Mumu çok seviyor derin arkadaşlar. Bir de çok ya ben çok beğenemedim kokusunu.
Aa.
Hacı gül, gül kolonyası gibi kokuyor.
Evet çok güzel.
Aylin bunu bir açar mısın bana? Bir şey söyleyeceğim. Hello Kitty'si de var.
Bunu açma.
Koklayayım aşkım.
Bak Aylin'deki daha güzel kokuyor.
Evet, bu çok güzel kokuyor. Evet.
Bak. Hayır Derin ya, bu gül gibi kokuyor.
Evet, o çok güzel kokuyor. Bu çok güzel.
Tamam, bunu alalım.
Anne ben istediğimi almak.
Ama o güzel kokmuyor. Bu daha güzel kokuyor.
Hayır, bu daha güzel. Küçük cüzdan.
Bak şöyle yapalım.
Hmm.
Ne kadarmış bir bakalım bakalım arkadaşlar. Bu mumlar ne kadar Aylin? Sen aldıysan biliyorsundur.
Valla ben annem aldı, şundan aldı. Ablamın bundan.
Neden okumuyor? Ben okutamıyorum. Başka deneyelim. Neden okumuyor? Aa, okutamadım, bir dakika arkadaşlar.
Anne ben.
Evet arkadaşlar, biz bunların fiyatlarını öğrendik. doksan liraymış. Biz bunun kokusunu çok beğendik ama bu da pembe olmadığı için Derin alamıyor.
Ben bir şey gördüm.
Ne gördün? <gasps> Bu ne? Ama pembe değil ki bu.
Bu var, bu pembe.
Pembe değil Derin. Pembe olsaydı alırdım. Bu kırmızılı. Yani bu ne ton bir de? E, ne ton, ne tonu bu? Böyle ten renginden biraz daha.
Anne buna pembe demez misin?
Bu pembe.
Pembe.
İstiyorsan bunu alırız.
Arkasına bakma.
<laughs> Tamam hadi pembe, bunu alıyorum. Koyar mısın bunu?
Arkasına bak.
Evet, arkasına bakma dedi arkadaşlar bana. Burada ay Derin şunlar da çok güzel, şu desenler. Bakar mısın?
Kırmızı anne.
Kır, hayır kırmızı da çok güzel durmuyor mu ama? Çok güzel duruyor.
Bu ne? <gasps> Kutu, ben çok istiyorum kutu. Pembe bulursam.
Kırmızı. Aha işte pembe. Ay, kilitli para kasasıymış bunlar arkadaşlar. Ya şu defter çok beğendim Derin ben. Bir şey göstereceğim Derin.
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 Şunun kutusu olsaydı.
Derin ben şu defteri çok beğendim.
İçi, ajanda bu.
Çok güzel.
Ajanda bende var.
Ajanda. Bir şey söyleyeceğim Derin. Şunu da çok beğendim. Şöyle bir cüzdana aslında ihtiyacım var senin. Mesela kursa falan giderken böyle küçük paranı koymak için.
Derin bu da pembe gibi değil mi?
Derin bu, bu cüzdan güzel değil mi?
Ah, çok güzel, alalım. Çok güzel.
Ya her şeyi alalım diyorsun ama anneciğim yok gerek yok diyebilirsin mesela.
Ama alalım.
Bir kere de gerek yok de ya.
Bu da pembe gibi mi?
O da pembe sayamam. Çünkü çok karışık.
Ama çok güzel içi.
Evet çok güzel ama Derin'in var ondan bir tane zaten.
Var. Arkadaşım almış.
Evet bir tane ben Derin'e bu cüzdanın içimden geldi. Öyle bir içimden geldi.
Evet.
Aa, yapsana Derin onu be.
Evet.
Öyle bir içimizden geldi arkadaşlar.
Derin ben de alırım. Mor olsaydı derin sen bunlar.
Evet pembe kusacağız bugün arkadaşlar. Her şey kromi burada da. Anahtarlık. No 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 no. No. Anahtarlık yok. Pembe buradan alabileceğimiz bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Bence pembe hiçbir şey kalmadı artık daha fazla alabileceğimiz.
Emin misin?
<gasps> Bu ne?
Kalem tıraş ama alacağım.
Hayır ama almayacağız. Çünkü kalem tıraş kullanmıyoruz. Derin bak burada şeylerin renkleri de var. Bak burada pembe kromi var. Bunun kutusunu aç okuyalım.
Aynısı değil mi?
Aynısı değil az öncekiyle. Ve bak mum pembe. Çok güzel. Evet onu alalım.
Derin bir de şunu, Aylin bunu açar mısın bana aşkım? Evet şimdi bir de Aylin açsın. Bir de bunu koklayalım. Yok Derin senin elindeki. Evet Derine bir tane böyle bir mum alıyorum arkadaşlar.
Ay çok kötü kokuyor.
Ama bir şey söyleyeceğim. Şimdi sen bunu Kuromi diye alıyorsun ya. Odanda koksun diye ya da yakmak için kapağını çıkaracaksın. O zaman bir özelliği kalmamış oluyor. O zaman kapalı duracak böyle. Tamam bence gel gösterelim arkadaşlara neler aldığımızı. Gel. Pembe alışverişimiz burada sonlansın.
Yanıma.
Çünkü pembe pembe gönlüm sende dedik. Deroş'um gel. Otur şimdi. Ben ee, bunun fiyatını iki yüz liraymış.
Dünyayı buradan görüyormuşuz gibi böyle hissediyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar. Bunu çok beğendim. Böyle bir şey var pembe. Tut anneciğim.
Boyumun yetişmediği şeylere böyle bakabilirim.
Ee, ne kadar gereksiz desem de kırmak istemedim. Uzun süredir alışveriş yapmıyordum derine. Kırtasiye alışverişi. Böyle bir dosya şeyi aldık. Ee, şöyle bir rozet aldık arkadaşlar. Bunun fiyatı ne kadarmış? Aylin okutabilir misin bunu pembeli? Tamam. Ee, şöyle bir pembe çanta aldık. Bir de bunun fiyatını okutun. Ben bunu çok beğendim. Bunu alacağım derine. Ee, şöyle bir kalem aldık arkadaşlar. Ben bu kalemi çok beğendim. Çok güzel değil mi sizce de? Sonra böyle pembe bir toka beğendi. Yani aslında o gereksiz ama belki onu iptal edebilirim. Böyle bir mum aldık arkadaşlar. Şu cüzdanı bayıldım yani. O kadar tatlı ki. Ne?
yüz on lira bu.
Tamam yüz on liraymış. Bir dakika arkadaşlara gösteriyorum ama. Belki tam göremeyenler vardır diye. Bunları aldık. Şöyle bir mum aldık dediğimiz gibi. Ee, Hacı Yatmaz aldık.
Hacı.
Hacı yatmak istemiyormuş galiba.
Ama uzun zamandır olmuyor.
Evet. Ben bu kaleme bayıldım. Patili. Yani çok güzel. O yüzden aldım. Ee, şöyle bir pembe kalem aldık. Aslında buna gerek yok ya. Bu nasıl kalem? Aa, bu fosforlu böyle bir kalem. Evet, değişik olduğu için almıştım. <laughs> Hatırladım şimdi. Ee, sonra böyle bir uçlu kalem aldık. My Melody miydi bu? Neydi işte? Ee, böyle bir yumurtlayan silgi aldık. Bence bu da güzel. Okey. Ee, bu kalem ne arkadaşlar? He, bu kalem bunun böyle arkadaşlar. Bir saniye, bu çıkmış. Şimdi Gülüş ablanız bunu evet yaptı. Böyle bir uçlu kalem. Ama bakın arkadaşlar ışığı yanıyor. Bakın rengarenk. Çok güzel değil mi? Ben çok beğendim ve buradan basarak böyle ucunu çıkarabiliyorsunuz. Bir tane bunu aldım derine. Ee, bir tane uç aldık sıfır yedi. Bir tane de böyle bir e, ıslak mendil miydi bu? Pembe ıslak mendil. Bir de bu çantamız var. Bizim bugünlük minnoş dükkan pembe, e, tek renk pembe alışverişimiz bugünlük bu kadar. Bence yeterliydi.
Ben pembeye yatıyorum.
Evet.
Pembeye.
Pembeyi doyduk mu bugün arkadaşlar?
Hayır.
Doyduk. Doyduk. Evet, videoya like atarsanız e, çok sevinirim.
Çok çok çok
Hayatınızda her şey pembe pembe olsun böyle. Pembe gibi tatlı geçsin hayatınız, değil mi Deriş?
Görüyor musun? Hayır.
Deriş dedim ya, Deroş.
Deriş ne?
Deriş ne ya? Hayatınız böyle pembe rengi gibi böyle tatlı tatlı geçsin.
Evet.
Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşçakalın. Bay bay yapalım.
Hoşça kal.
Bay bay yap Aylin. <laughs> Bay bay.
Bay bay.